Şimdi beşinci sezonu çok acayip bir puan tablosunda aldı. Evet. Kötü bir durumda almış olabilir. Ama yine beşinci sezonunda yine şampiyonluğu oynuyor. Ya bu hani hep böyle şey denir ya, winner karakter, winner.
Doğdu güneşi Beşiktaş'ın diyebiliriz.
Tabii tık tık doğdu güneşim değil mi?
Aynen, aynen, aynen.
<laughs> Şenol Hoca bu kulübü yönetmeyi çok iyi biliyor abi.
Herkes o modda. Hı hı.
Sadece bir hoca gibi değil.
Evet.
Saha içerisinde zaten Şenol Hoca'nın şeyini söylemeye gerek yok.
Tesisi nasıl yöneteceğini biliyor, Nevzat Demir'i nasıl düzenleyeceğini biliyor, oradaki işleyişi.
Basın mensuplarını nasıl e, idare edebileceğini, yönetebileceğini biliyor. Yorumcuları nasıl cevap verebileceğini biliyor. Taraftara nasıl mesaj verebileceğini biliyor.
Ya Şenol Hoca'nın açıklamaları...
Siyahla Beyaz programına hoş geldiniz. Bugün Barış Murat Yağcı ile birlikte Beşiktaş'ı konuşacağız ama programa başlamadan önce sponsorumuzla ilgili, Migros'la ilgili duyurumuzu yapalım hemen. Migros Hemen'le anlık ihtiyaçlarınız dakikalar içerisinde kapınızda olacak. yirmi beş liralık minimum sepet tutarı sayesinde sadece ihtiyacınız olan ürünleri sipariş edebiliyorsunuz. İlaveten geniş ürün yelpazesinde uygun teslimat ücretiyle hızlıca ulaşabiliyorsunuz. Migros Hemen, Migros uygulamanızda diyoruz ve programa başlıyoruz abi. Nasılsın, iyi misin?
Vallahi iyiyim, sen nasılsın?
Gayet iyiyiz. Abi herkesin aklında bir soru var. Yani Şenol Hoca geldikten sonra e, şampiyonluk hesapları yapılmaya başlandı. Senle oradan başlayalım. Beşiktaş bu sezon şampiyon olabilir mi abi? Ama bir notu düşelim. E, bu, bu programı biz e, Galatasaray Başakşehir maçı oynanmadan önce çekiyoruz. O maçın sonucuna göre çok daha her şey değişebilir abi.
Aynen. Dipnot verelim. Ee, ya açıkçası Beşiktaş'ın şansı var mı? Tabii ki de var. Ee, Beşiktaş büyük bir kulüp.
Evet abi.
Ee, büyük kulüplerin her zaman şampiyonluk parolası vardır. Sezon başında zaten e, bu hedeflerle yola çıkılır. Fakat e, taraftarlar da artık şeyi düşünüyor. Yani Şenol Güneş baştan olsaydı acaba daha ivmeli olur muydu?
Hı.
E, ya da işte Abu daha önce gelseydi gibi.
Hı hı.
Yani çok fikir var ama bu bir maraton ve lig e, yani normalde otuz dört hafta biliyorsun. Hani her hafta hafta bakıldığında kazanmak için oynayan bir takım var. Şu an iyi gidiyor. Şampiyonluk e, hissiyatına soktular. Öyle bir yola girdiler. E, ama e, yeterli olacak mı? O biraz kısmet, şans. Yani Beşiktaşların kaderinde e, gerçekten e, şans ve kısmet varsa o şekilde olur.
Abi şimdi şöyle bir durum var. Yani herkes, sen de söyledin. Şenol Hoca daha önce gelmiş olsaydı şampiyonluk, bu bir varsayım üzerine. Seninle program öncesinde de konuşuyorduk.
Evet.
Ya bu, ben taraftar bu konuda bana biraz kızıyor ama yani Şenol Hoca'nın aslında geldiği takvim çok da sezon için geç bir takvim değildi. Şenol Hoca geldikten sonra Galatasaray'ın yakalamış olduğu galibiyet serisi çok olağanüstüydü. Çok da bir daha yakalanabilecek bir galibiyet serisi değil. Hatırlayalım lütfen. <clears throat> Şenol Hoca geldiğinde abi Beşiktaş on birinci hafta Hatay maçı Galatasaray'ın bir puan önünde.
Bir maç fazlasıyla.
Hep bir maç fazlası.
Galatasaray zaten geride. Evet abi bu, bu sezon bir de bu var.
Hep bir maç fazlası.
Ama oradan sonra Galatasaray o on yedi on sekiz maçlık serüveni hatırla lütfen. Oradan sonra o arayı açtı zaten. Ha şu an Şenol Hoca'nın yakaladığı puan artılamasına baktığımız zaman elbette zaten Valerien Ismael'den fazlasıyla çok daha iyi bir antrenör olduğunu, çok daha başarılı bir hoca olduğunu anlayabiliyoruz. Keşke denilebilir ama bu sezon itibariyle sanki böyle Galatasaray'ın galibiyet serisi puan farkını açtı.
Tabii yani şimdi diğer takımların yaptıkları performanslar ve e, başarabildikleri seriler çok önemli.
Hı.
Galatasaray bunu yani son kaç yılda böyle seri yapabildi bilmiyorum ama bayağı bir seri yaptı.
Abi kimse yapamaz bunu.
Ya kim Avrupa'da bile olacak.
<clears throat> Kimse yapamaz bunu. Bir daha denk gelebilecek bir şey değil bu.
Aynen. Bir o, iki şimdi e, bazı oyuncular var. İşte Rozier özelinde, Masuaku özelinde e, konuşulacak çok oyuncu var. Salih özelinde. Şenol Hoca onlara dokundu. Şimdi Valer- Valerian ben size dokunacağım, benim sistemim var diyordu.
Güzel.
Fakat e, tam yani bir ya da iki sezon çalışmadı. Ben aslında biraz olaya öyle bakıyorum.
Adam gitmiş arkasından konuşuyoruz. Daha bugün mesaj attım bir röportaj yapalım mı diye. Hocam kusura bakma Valerian hocam.
Ben seviyordum. Yani ben şans verilip e, aslında Türkiye'de bir iki sezon hocaların devam etmesi lazım. Aslında asıl sıkıntı bu ama Türkiye'de Türk hoca iş yapıyor ve Şenol Hoca da e, Beşiktaş için e, Fatih Terim nasıl Galatasaray'la özleşmiş bir hocaysa Sergen Yalçın gibi. E, Şenol Hoca her zaman Beşiktaş'a geldiğinde taraftarın beklentisi olur. Şenol Hoca'nın takımı toparlayacağını bilirler. Kolej havasına geri geçileceğini bilirler. E, kim performans gösteriyorsa onu oynatacağını bilirler. Şimdi bu sene yaşananlar da bunlar. Yani Dele Alli dünya yıldızı, e, Ghezzal dünya yıldızı. Şu an Ghezzal yok, Dele Alli yok. E, N'Koudou yok. Ama Umre'ye gitmiş, kendi için iyi bir şey yapmış.
Vallahi kabul etsin abi.
Allah kabul etsin. Döndüğünde inşallah katkısı olur. Yani
Şenol Hoca ile bırak şu nokta güzel. Şenol Hoca'nın dört yıllık sürecini hatırla lütfen. dört yılda Beşiktaş son haftaya şampiyonluk şansıyla girdi. İkisinde, ilk ikisinde başarılı oldu, şampiyon oldu. Diğer ikisinde şampiyonluk yolunda Galatasaray maçlarını hatırla. Orada bir kırılmalar yaşandı. Şimdi beşinci sezonu çok acayip bir puan tablosunda aldı. Evet, kötü bir durumda almış olabilir. Ama yine beşinci sezonda yine şampiyonluğu oynuyor. Ya bu hani hep böyle şey denir ya, winner karakter, winner.
doğdu güneşi Beşiktaş'ın diyebiliriz.
Tabii tık tık doğdu güneşim değil mi?
Aynen, aynen, aynen.
<laughs> Şenol Hoca bu kulübü yönetmeyi çok iyi biliyor abi.
Herkes o modda. Hı hı.
Sadece bir hoca gibi değil.
Evet.
Saha içerisinde zaten Şenol Hoca'nın şeyini söylemeye gerek yok.
Tesisi nasıl yöneteceğini biliyor. Nevzat Demir'i nasıl düzenleyeceğini biliyor.
Basın mensuplarını nasıl e, idare edebileceğini, yönetebileceğini biliyor.
Oradaki işleyişi.
Yorumcuları nasıl cevap verebileceğini biliyor. Taraftara nasıl mesaj verebileceğini biliyor.
Ya Şenol Hoca'nın açıklamaları e, Belki bir tık uzun oluyor çok örnek verdiği için ama öğretmenlikten geldiği için ister istemez e, artık alışkanlık olmuş. Yani her şeyi uzun uzun açıklıyor ama Türkiye'de tabii e, gelişmeleri ve yaşanan maç içindeki detayları da aslında Şenol Hoca gibi detaylı vermek gerekiyor. E, ben Şenol Hoca'nın Türkiye'de Beşiktaş'ta özellikle çok başarılı olacağını düşünüyorum. Çünkü dediğim gibi hani Türkiye'de Türk hoca iş yapar. Yabancı ya sabredilmez genelde. Sezon sonunu görüyorsa da o hoca şampiyon olur yabancı geliyorsa ama ben görmedim. Şenol Hoca'ya Allah sabır versin. E, maç sonu bir açıklaması vardı. Yanlış da söylemek istemiyorum.
Hı hı.
E, umudumuz hala var.
Var dedi.
E, bir şey daha söylemişti. Not almıştım onu da. Hem umudumuz var hem de bir şey demişti.
Umudumuz var diyor hoca ama şampiyonluk şansını da daha çok yüksek sesle söyleyemiyor.
Hı?
Gayet normal.
Ya umut
Yani çünkü biraz gerçekçi olmak gerekiyor abi. Umut var. Her zaman umut var. Herkesin içinde. Sosyal hayatımızda da umut yok mu abi içimizde? Bekleriz. Pusuda beklenir değil mi? Şimdi Beşiktaşların yaptığı o.
öyle, ölü taklidi.
Tabii tabii <laughs> tık değil mi? Eğer Galatasaray Başakşehir'e puan kaybederse ben Beşiktaşların sesinin biraz daha yüksek çıkacağını düşünüyorum.
Sence çıkmıyor mu? Halihazırda Ahmet Nur Çebi'nin açıklamaları sence?
Abi şu an Ahmet Nur Çebi'nin şampiyonluktan ziyade Sayın Başkan'ın e, Türkiye Futbol Federasyonu'na, hakemlere, özellikle tekrar geriye dönüp yani o, o konuyu açmaya gerek yok artık Hatay Antep maçları ile ilgili durumu.
Evet.
E, orada alınan karara bir sistemi var.
Bayağı bir e, kustu diyebiliriz yani. İçindekini dışarı çıkarttı Ahmet Başkan son.
Hoşuna gitti mi abi açıklamalar bir taraftar olarak?
Ee, çok gerçekçi olarak şunu söyleyebilirim. Dolmuş. Kendi, kendi içinde kendi içinde e, gerçekten çok dolmuş.
Abi dolsun bırak yani Beşiktaş'a kaç yıldır neler yapılıyor? Evet.
E, gemileri de yakmış. E, aklına gelen her şeyi çok net ve güvenli bir şekilde kendi bildiği gibi söylüyor.
Hı hı. Hı hı.
Hatta <clears throat> e, muhabirin ismini unutmuştum. En son e, bir soru soruldu arabaya binerken.
Hı.
Orada sizin içinize siniyorsa diye bir...
Sezgin abi, Sezgin gelmez Beyaz T V'den.
Heh, heh, aynen. Orada mesela ben e, duruşunu, konuşma tarzını, ifadelerini çok şey buldum.
Sezgin abi.
Ke- çok özgüvenli, kendinden emin ve ne yaptığını biliyor gibi davranıyordu. Yani Ahmet Başkan'a Allah sabır versin. Çünkü bütün bu süreçten e, kendi başkanlık e, meziyetlerini hani icra etmesi gerekirken uğraştığı çok alan oldu ve kendi işine bence çok giremedi.
Evet.
Bütün bütün bu süreçte. Allah sabır versin yani. E, <laughs>
Başkanla e, konuşurken kendisi şöyle anlatıyor süreci.
Biliyorsun sezon başından bu yana e, Beşiktaş'ın hakem hatalarına karşı sesinin çok fazla çıkmadığı, özellikle sezon.
Beşiktaş hep öyle ama hep böyle sakin, içine kapanık. Yani yeri geldiğinde artık e, ya da arkadan zaten bu konuşmalar oluyor. Taraftarın haberi olmadığı için belki başkan nezdinde e, Twitter'da ya da X bir yerde bir karalama olduğunda belki direkt saldırıya geçiyorlar. Çünkü belki de yaptıklarını göstermiyor.
Sayın Çebi de öyle diyor. Yani ben göz önünde çok fazla açıklamalar yaparak e, bunu söylemiyorum ama kapalı kapılar ardında kaç defa ben e, Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı Sayın Mehmet Büyükekşi ile toplantı yaptığını, bazen haberleştirdik, bazen içeriğini öğrenemedik diye haberleştiremedik. Birçok defa bununla ilgili sistemini dile getiriyordu. Ama e, bizim futbol iklimimiz içinde abi artık bunların, yani sayın göz önünde yapman gerekiyor.
Sesini yükseltmem mi gerekiyor? Peki e, böyle yaptığında tüm başkanlar özelinde söylüyorum.
Evet.
Taraftara yaranıyor algısı olmuyor mu içten içe?
Öyle abi işte ama bak şimdi şöyle de yapalım. Ben hem Sayın Çebi'nin çerçevesinden hem de sonuç sonuç sonuçta tabii abi şöyle ama taraf ben de taraftardım abi.
Genel yani hani başkanların tutumu olarak değerlendiriyorum.
Şimdi bu işi yapmadığımı düşünüyorum. Değil mi? Yani tabii ki halen taraftarız da en azından mesleği bir, bir tık daha öne çıkaralım. Ee, kulübümün, tuttuğum takımın hatası, e, hakem hatasına maruz bırakıldığında kulübümün başında olan hocasından futbolcusuna, başkanına, yöneticisine kadar bir taraftar olarak kulübün menfaatleri doğrultusunda açıklama yapılmasını, tabiri caizse masaya yumruğunu vurmasını isterim abi. Taraftar bunu ister. Bence bu anlamda taraftarın sesine kulak vermek daha mantıklı. Bu kulüpleri bambaşka bir seviyeye götürebilir. Sayın Çebi şu an buna kulak veriyor. İlk bölümde sezon başında vermediği anlamına gelmiyor. Ama bence taraftar penceresinden baktığım zaman ben bunu isterim. Sen bunu istemez misin abi? İstemiyorsun. Anlat. Neden istemiyorsun abi? Anlat.
Ya şöyle e, bunlar bana yapay şovlar geliyor ve ben e, bunları görmek istemiyorum. Ya bu arada Ahmet Başkan'la şu an konuştuğumun gram alakası yok. Genel yönetici genel yönetici profilinden bahsediyorum.
Evet evet anladım. Anladım.
Taraftara yaranmak için yani şampiyonlukla alakalı mesela biz şampiyon olacağız göreceksiniz. Bana bu da yanlış geliyor. Ya da e, yöneticilerin çıkıp e, maç sonları yaptığı fevri açıklamalar da bana yanlış geliyor. Ama hakkını savunmak başka bir şeydir. Hakkını e, savunursun. Bazen e, sesini yükseltmen gerekir ama ben zaten çok kaos varken hani bunların minimalize edilip daha takım odaklı. E mesela şu an şunu
Abi sen merhaba abi. İsveç'te mi yaşıyordun sen? İs- İsveç'ten mi geldin abi? Ha? Abi buraya Türkiye'de bu gerekiyor.
yani evet.
Senin dediğin yerlere haklılık, ben sana bu, burada katılmayacağım sana. Dediğin şeyin haklılık payı var.
Daha sakin geçebilir diyaloglar.
Geçebilir ama geçmiyor. Beşiktaş Herhangi bir maçtan sonra hakem hatası, puan kaybı önemli değil. Haklı haksız. Artık zaten seviye biraz şeye geldi. Maç içerisinde haklı haksız durumundan ziyade puan kaybettin mi?
Nasıl olsa olacak.
Çık konuş, hakeme salla. Puan kaybında hiçbir hakemin suçu yok mu? Yine de çık hakeme salla durumuna geldi. Anlayabiliyorum seni. Doğru söylüyorsun.
Ben normal futbolun oynarım.
Ama bu yıl itibariyle abi ben yine Beşiktaş özelinde konuşacağım diye söylüyorum. Sesini çıkartmadığında kulübünün hakkını savunmuyorsun. Neden artık Beşiktaş'ın hakkını savunmuyorsun eleştirileri oluyor. Bu biraz arz talep meselesi haline geldi abi. Taraftar bunu isteyince sen azınlıksın bu arada.
Bu böyle bir döngüye girdi.
Sen azınlıksın. Senin dediğin haklılık payı var. Ama katılmadığım yer azınlıkların istedikleri olmuyor genelde. Şu an ülkede Beşiktaşlısı, Fenerlisi, Galatasaraylısı, Trabzonlusu maç maçta puan kaybettiğinde yöneticisinin çıkıp konuşmasını istiyor abi. Artık ben de bu fikirden yanayım. Çünkü Galatasaray, Fenerbahçe, bu kulüpler, Beşiktaş, bu kulüpler artık taraftarların sesini dinlemek zorunda bırakıldı.
Öyle oldu. Son üç dört yıldır taraftar e, transfere de çok karışıyor. Zamanında yapılan çilek transferleri de aslında o dönemler çok olmuştu. Yani taraftar sosyal medyada bir şeye yüklendiğinde bu yönetim nezdinde ya da kulüp başkanlarının nezdinde gerçekten e, görülüyor ve e, içten içe içerlenen bir durum haline geldi.
Evet abi.
E, ben senin fikrine katılıyorum bu arada.
Güzel. Hemen gel biz abi. Bu tarafa gel.
Yo, ben hani şöyle Türkiye şartlarında evet doğru haklısın.
Evet.
Ama ben mesela Brighton'da bir yöneticinin ya da Manchester United'da bir yöneticinin bu tarz açıklama yaptığını ben ondan bahsediyordum hani genel olarak.
Tamam o zaman ben de sana diyorum ki ben de sana diyorum ki Burnley'de, Manchester United'da da o maçlarda da bu kadar ee, inanılmaz hakem hataları görmüyoruz.
Yoksa aynı noktadayız. Türkiye'de öyle.
Bu pencereden de bakalım abi, kapatalım, transfere geçelim. Şimdi e, hem transfer haberlerini vermeye çalışalım hem de e, nerelere gerekiyor, nerelere ge- gerekmiyor bir haberi paylaşayım. E, Beşiktaş'ın abi iki orta saha transferi olacak. Bir tanesi defansif orta saha altı numara. Bir tanesi sekiz on numara oynayan bir oyuncu. İki orta saha. iki. Bir tane kanat oyuncusu olacak abi. üç. Redmond'un durumuna göre, gidip kalmasına göre bu sayı artabilir de. Bir tane yedek forvet. beş. Bir tane de Beşiktaşları heyecanlandırabilecek, Beşiktaşların istediği tarzda baba stoper. Hani eskiler derdi ya baba stoper diye.
Pepe gibi.
Denilebilir. Pepe denilebilir. Baba stopere zaten.
Pepe oynuyor hala. Yarım sezon gelse mi?
Abi Beşiktaş'tayken daha büyük sıkıntılar vardı abi.
<laughs>
Hmm. Baba stoper. Bu baba stoper içinde şimdiden çalışılmaya başlanmış. Premier Lig'de oynayan oyuncu o havuza bakılıyor. Ama en azından dört büyük ligde oynayan bir oyuncu transfer edilecek. Ben aynı cümleyi abi orta saha transferi içinde kurabilirim. Orta sahada da e, Herkesin tanıdığı on kişiyi sokaktan çeviriyoruz abi. Şunu tanıyor musun dediğinde aa evet o diyeceği bir oyuncu arayışı var.
Kesin biliyor olacağım.
Geçen yıl geçen yıl bunun meyvesi alındı. Sen bu transferle ilgili içinde kalanları bir Beşiktaş taraftarı olarak söyle abi. Ne istiyorsun sen? Taraftar şu an ne transfer istiyor?
Ya bir defa ben iyisiyle kötüsüyle Necip'i görmekten çok mutluyum. Yani Necip e, yedekten de girdiğinde, stoperde oynadığında, sağ bekte oynadığında Beşiktaş'ın çocuğu. Bir defa Necip, Cenk, e, bu tarz oyuncular, e, Mert, bu tarz oyuncular kal- yani kesin kalması gerekiyor. Salih keza.
Tabii kalıyor, kalıyor onlar, evet.
E, transferle alakalı iki orta saha, bir forvet arkası, bir açık, bir yedek forvet dedin değil mi?
Evet abi.
Şimdi orta sahada e, Gedson <laughs> insanüstü bir performans moduna geçti. E, Gedson çok zaten başarılı. E, Salih'in, ben Salih'i mesela çok enteresan. E, Roma'dan beri Salih'in bir hani mesela Hakan Balta her zaman onun üstünden yedi oynardı Galatasaray'da. altı ya da sekiz olmazdı. Şimdi Salih'in de e, son dönemde formu ve isteği çok yükseldi. Hatta senin yaptığın özel bir haber vardı. Nevzat Demir de kalıyor orada. E, televizyonda konuşulanları görüyor ve işte Galatasaray e, Beşiktaş'tan orta saha almaz.
Evet evet.
Şimdi işte hah, bu çok güzel bir şey.
Onu hırs yapmış abi.
Bu bir defa kolej havasının geldiğini de gösterir. E, N'Koudou bay bay benim için.
Gitti. Gitti herkes için.
Dele Alli bay bay.
Gitti herkes için.
E, Umut Meraş
Belli değil o. Yani kalma ihtimali var.
e, bilmiyorum, bence genç biri ya da bir Türk backup bulunabilir. E, Mert Ersin devam mı ikisi?
Mert devam. Beşiktaş'ın birinci kalecisi abi Mert Günok. Ersin Destanoğlu'na teklifler varmış. O teklifler değerlendirilecek. iki buçuk üç üç buçuk milyon euro seviyesinde. Gitmeli mi Ersin sence?
Şu an evet.
Gitmeli.
Şu an evet.
Tamam abi.
Sergen Hoca döneminde yani onunla şampiyon olduk ama şöyle bir şey var. Ben o maça gitmiştim. Ee, Giresun maçında Mert'in sakatlandığı ve gol yediği pozisyon, kale arkasındaydım ben.
Hangisi? Evet. Evet.
Şimdi Mert e, çok enteresan yani gerçekten e, kalbi çok temiz <laughs> olması lazım.
Öyle.
Çünkü e, bir sakatlık yaşadı. Maçın içinde oldu. O pozisyon gol oldu. E, şimdi ben de bir sakatlık yaşadığım için onun girdiği psikolojiyi düşünüyorum. Fakat bütün aşamaları geçti. Milli takımın kalecisi oldu. Altay Bayındır'ı ve e, Uğur'u geride bırakıp yani Ersin'i zaten kesti. Ayağı çok temiz. Şenol Hoca ile birlikte başladı. Mert yani şu an e, onurlandırmak gerekiyor onu.
Zaten fazlasıyla onun karşılığında alıyor abi. Yani Şenol Hoca e, çarşamba günü Beşiktaş'a imza attı. Cumartesi günü maç vardı. Perşembe antrenmana çıkmadı. Cuma çıktı, bir antrenmanda Mert Günok'u oynattı. Zaten Şenol Hoca'nın Mert Ersin konusundaki e, tercihi biraz keskindi. Gelmeden kararını vermişti hoca. Bunu e, birçok haberde de söylemiştik. Yani Mert zaten orada bence Şenol Hoca kaldığı sürece Ersin'in Ersin'in Beşiktaş'ta forma şansı giymesi zor.
Orada. Önünde.
Ben Ersin'i kötü kaleci olduğundan dolayı değil, oynayabileceği bir kulübe, Avrupa olabilirse daha güzel, Beşiktaş'a para kazandırırsa ki Avrupa olacağı söyleniyor.
Aynen. Zamanında Berke'nin yaptığı gibi bir Belçika falan o tarz bir şey yaparsa ya otuz otuz beş maç oynasın da nereye gidiyorsa.
Fransa'dan talipleri olduğu söyleniyor. Ke- kendi evet kendi e, kariyeri için ayrılması daha hayırlı olur. Çünkü Beşiktaş'ta şampiyonluk yaşadı. O yaşta kimse Ersin'in emeğini bir kenara bırakmıyor.
Tabii canım. Kimse beklemiyordu onun birinci kaleci olmasını.
Ama beklemiyordu. Çok çok bence bu kadar eleştirildiği kadar da kötü bir kaleci değil ama ama e, Beşiktaş'ta Mert'in performansı, inanılmaz işler yapması.
Asla değil.
E, Beşiktaş taraftarıyla hafif kırıldı bir de Ersin. İstanbul maçı, olimpiyat abi. Valerien Ismael cezalı, Edin Murray kenarda. O maçı sonrasında bir kırılgan kırılma yaşandı. O kırılınca da çok kolay toparlanmıyor altyapıdan çıkan bir oyuncuyla.
Öyle oluyor. Öyle oluyor. Altyapıdan çıkanlarla alakalı zaten Rıdvan, Ersin ve Emirhan'la alakalı çok yani sıkıntılı süreçler yaşadı kulüp. Hatta şey stoper neydi? Ee, bırak şeye giden.
Serdar Saatçi.
Serdar Saatçi geçen bir açıklamasını <laughs> dinledim.
Abi Serdar ya bir şey söyleyebilir miyim?
Şaka gibi. Hayırlısı olmuş. Hayırlısı olmuş.
Ben Avusturya'da kamptayım abi. Şimdi sen konuyu açtın diye söylüyorum. Daha çocuğun kalbini de kırmak istemiyorum.
Altyapıdan çıkan oyuncularla alakalı
Abi bak Serdar, Serdar konusu abi. Geçen T V Bu Spor'a e, Ecem Dinçkal'a röportajı verdi. Diyor ki ben içeride camı kırdım. E, şey yapmadım. Çıkar.
yetmişte girdim, sıkıldım, oynamak istiyorum.
Abi bak gözümüzün önünde Avusturya'da Bad Herring'de sahada ikinci hazırlık maçı çıkarttı hoca, tamam mı? Söylene söylene çıkıyor. Çok yürüdü. Sinirli. Gayet normal sinirli. üç beş dakika oynamış.
O adrenaline çok normal ama yine de dikkat etmek lazım.
Soyunma odasına girerken te, yani bunu benimle göre benimle birlikte olan üç dört tane basın mensubu, orada bulunan Beşiktaşlı yöneticiler, hatta yedekte olan futbolcular da kafasını çevirip Serdar'ın ne yapacağını izliyoruz ya. Çünkü sinirli bir şekilde oyuncu çıkıyor.
Bir, bir, agra, bir harekette bulunacak onu aynen.
Ya bulunacak bakıyoruz yani benim Ser, ben bizim Serdar'la ilgili hiçbir olumsuz şeyimiz olabilir mi? Gencecik pırıl pırıl bir çocuk.
Aksine altyapıdan çıkmış.
Tabii yani daha fazla çok öv- övdüğümüz bir oyuncuydu.
Gelecek vaat ediyor.
Kampın başında da iyiydi. Neyse abi gitti kapıya vurdu. Ya biz de bunu gördüm. Ben de yayına bağlandım. İşte Serdar Saatçi oyundan çıktıktan sonra sinirlendi. Kapıya vurdu. Sonra duyduğumuz zaten Valerien Ismael de bununla ilgili karar alacak. Ben bu haberi yaptım. Sadece bu kadar bağlandım. Babası tweetler üstüne tweetler. Çocuk daha sonrasında bu Serdar çok yetenekli bir oyuncu. Ancak biraz mental anlamda az önce Ersin'den hani kırılmalar var ya, mental anlamda bazı problemleri var. Yoksa bunu aşarsa Serdar Saatçi kadar gelecek vadeden güçlü ve ya İsmail ve Valerien İsmail'in de beğendiği bir e, tabii ki benim Beni sevmi- sevmeyeceğini düşünerek söylüyorum.
Tabii çıkarttı.
En azından yani çok eski değilimdir. on yıldır bu mesleği yapıyorum. Artık geçmişe dönük konuşmayı bıraksın Serdar. Herkes onu seviyor. Beşiktaşların e, bir kendisiyle ilgili kötü düşündüğü bir şey yok.
Hmm.
Ama geçmişe takılıp kalırsa kötü abi, yapmasın.
Ya iki konu var. Ee, bu konu hani kendi kendine açıldı ama e, Emirhan, Rıdvan, e, Ersin ve e, Serdar özelinde altyapıdan çıkan oyuncularla zaten kontrat süreçlerinden başlayan bir sıkıntı vardı.
Ha geldi konu.
Aslında ondan bahsetmiştim. Serdar özelinde değil, bütün genç oyuncular için söyleyebilirim.
Benim içimde kalmış ya. Bu yüzden söyledim ya, pardon.
Ha, okey. Ya bütün altyapıdan çıkan bütün oyuncular Beşiktaş'ın çocuğu, öz evladı. O yüzden istedikleri hatayı yapsınlar.
Tabii ki abi.
Her zaman bir geri dönüşü e, kalben bende vardır. Taraftar olarak ben e, Beşiktaş'a faydalı olacağını düşünüyorsam, ileride o, e, oynarsa para e, edeceğini, değerinin artacağını düşünüyorsam, herkes Beşiktaş'ın çocuğu, bir özürle herkes döner.
Evet.
Yani ben bu konuyu böyle toparlayayım.
Süper abi.
E, transferde Atiba'nın da ben Atiba'nın heyke-, heykelinin dikilmesini istiyorum.
Transferde kalmıştık. Şey, ne istiyorsun? Gitti.
<laughs> Ne istiyorsun dedin ya.
Abi abi bir şey söyleyeceğim. Tamam.
Ya Abbas Ağa'ya dikilsin ya.
Beşiktaşlar çok duygusal ya.
Abi ama şimdi adam geldi sağ bek diye yıllarca ucuz paralara oynadı. Bu ülkeye gelen kaç kişi neler aldı.
Abi
Kontratları biliyorsun. Aldığı parayı biliyorsun Atiba'nın. Hani aile yaşantı. Sen hiç mi yoksun Atiba? Hani şey misin?
hayır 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 abi yapma. Atiba, Atiba düşmanı yapma beni.
Ne bileyim sanki şey gibi.
Ama şey Ati, abi Atiba bitir ondan sonra söyleyeyim, seni kesmeyeyim.
Tamam. Yok şey öyle bir baktın ki dedim hani o zaman hiç devam etmeyeyim <laughs> Atiba'da.
Yo yo devam et abi, sen senin gibi düşünen çok kişi var.
Ya ben e,
Ben performansını karşılığını aldı Atiba.
evet.
Atiba'yı sevmeme gibi bir durumumuz olabilir mi? Ama
Bu sene başında bence kadroda olmaması gerekiyordu.
evet abi, taraftar baskısından alındı geçen, yani bu imzalanma olayı.
Ha şöyle tamam kaldı çok güzel. Bu sene oynayamadı da zaten.
Yok yok oynuyor.
Ama şey hani Nevzat Demir'e bir yere Ümraniye olur. Bir heykelini dikin yani.
İstiyorsun yani.
İstiyorum abi, Atiba çok emek verdi Beşiktaş'a. O da gidiyor. Bu ne demek? Bir yabancı boşluğumuz olacak demek. Maxim'le alakalı süreç hala belli değil. Geçen yanlış bilmiyorsam yine e, kulübüne ihtar çekmiş alacaklarıyla alakalı.
Antep'e.
Antep'e. Kulübüne yani Antep'e.
Hı, aynen. E, yo, yanlış anlaşılma olmasın diye söyledim yani Antep'e.
Ha, e, ama Maxim gönül olarak kalmak istiyor. Ben Beşiktaş taraftarlarının yüzde doksan yedisinin falan Maxim'i istediğini düşünüyorum. Ama e, iki buçuk üç milyon bandıysa olmaz o iş. E, forvet arkası yedek dedin. Ben mesela Umut Nayır'ı çok beğeniyorum karakter olarak. E, vallahi mı? Birleştik mi?
E, onunla ilgili bir girişim olabilir çünkü o yüzden.
Ha, e, yani şöyle e, ben hatta sakatlık, başka bir sakatlık <laughs> sürecimde e, fizik tedavi merkezinde
Hı. Abi maşallah sen de yani. Ne olmuşsun abi? Aşil gitmiş, kas gitmiş, kollar kırık.
aynen, aynen.
Bir okutsak mı seni, ne yapsak?
Yani bulamadık, bulursan okuturum.
Bunu
<laughs> Neyse, e, finalde yani ben e, Ben konuştuğumuz konuyu unuttum en son.
Umut Nayır.
<laughs> Umut Nayır. Ya Umut'un forvet, yedek forvet için çok e, doğru bir seçim olduğunu düşünüyorum. Hem uzun boylu olmasından dolayı e, top saklama özelliğinden hem bu arada Umut Nayır e, milli takım gördü. O performansta yani. üç gol bir asist yaptı en son maç. Zaten hak ediyor. Bir de Beşiktaş'ta da ben faydalı olduğunu düşünüyorum. E, oynadığı dönemde.
Umut, Umut da abi zaten şey yani bir yedek forvet olarak bir düşünce var ama orada biliyorsun Eyüpspor'la Beşiktaş'ın ilişkisi çok kuvvetli değildir. Okan Hoca'yla da Umut yanlış hatırlamıyorsam Göztepe'den zaten öğrenci, hoca öğrenci. Orada eğer Beşiktaş Eyüp ikna aşamasında olmazsa Galatasaray'a da giderse şaşırmam.
Hmm.
Çünkü Okan Hoca ile eskiden tanışıyorlar ve birbirlerini çok seven iki insan.
Hı. Ya ben bir de böyle <clears throat> otuz yaş üstü taraftar olarak diyeyim yani otuz otuz da demeyeyim şimdi gezan mezan.
Hı.
Tamam vazgeçtim. <laughs> Ya ben okeyim tamam.
<laughs>
İyi adam alıyorlarsa okeyim tamam.
Abi yavaş yavaş sona geliyoruz. Bu transferle ilgili az önce paylaştığımız bilgileri tekrar edeyim. Bir stoper, baba herkesin tanıyabileceği bir altı numara, bir tane sekiz on numara, sekiz ya da on numara. Ee, on numara Maxim'in, seninle aynı düşüncede değilim.
Hmm.
Maxim'in ha, Maxim'in ayrılma ihtimali çok çok yüksek.
Stoper demiştim bir de.
İki tane şans verildi Maxim'e. Biri Trabzonspor, biri Trabzonspor maçı, bir de son e, maç Antalya deplasmanı.
Kullanamadım diyorsun sadece.
Hocanın zaten çıkartmasından anlayabiliyoruz. Maxim'le yollar ayrılır. Oraya Beşiktaş nasıl bir oyuncu profili arıyor? Onunla ilgili henüz bilgim yok ama hücuma yönelik bir orta saha oyuncusu olacak Maxim'in yerine.
Tam on numara olarak.
Tipik. Şenol Hoca. Bak gözlerini kapat abi. Şenol Hoca nasıl bir on numara ister? Çat, Talisca'yı hatırladın mı?
Talisca <laughs> hatırladım hatırladım.
Talisca'nı, Talisca olmaz. Yap, şimdi hemen şey yapma.
Ya, Ozan Tufan.
Talisca benzeri bir adam. Ha, <laughs> onu, o zaten hoca ister onu.
<laughs> Her, her yaz yazılıyor ya.
Hoca onu.
Hatem Ben Arfa, Ozan Tufan. Bütün kulüplere. Ozan gelsin ya.
Ozan zaten
Ben ona da okeyim bu arada. Hem Türk hem iyi formda. Yani e, Bursa'da da her mevkide oynadı. Şenol Hoca bence şey yapar ya. O kimi alıyorsa doğru kullanır. Zaten şimdi N'Koudou, e, Atiba, e, Dele Alli üç yabancı kafadan gitti zaten. Yani şey yabancı kontenjanı açılıyor.
evet
Yani e, inşallah zamanında Pepe'ler, Adriano'lar e, döneminde yapılan transferlere benzeyen bir transfer politikasıyla yeni sezona girersek aleykümselam. <laughs> Güzel olur.
güzel. Kalan haftalar içinde şey değil mi? Şampiyonluk için. Neden olmasın? Beşiktaşlar Antalya'da dönerken Antalya'dan dönerken taraftarın biri geldi abi.
Ben çok zor görüyorum ama
Havalimanında konuştuk. Ya dedi abi dedi Şenol Hoca bizi ders sahibi yaptı dedi. Ne oldu dedim. Ya dedi biz şampiyonluk falan düşünmüyorduk. Şimdi dedi sürekli puan tablosuna bakıyoruz abi dedi.
durduk yere aklımıza soktu.
Durduk yere aklımıza soktu dedi.
Ha.
Abi şu yabancı kuralı ile ilgili durumu da paylaşayım. Federasyonda bulunan abi sekiz artı üç şu an.
Kaç oldu en son? Ha, okay.
O durum değişebilir ki kuvvetli bir ihtimal değişecek. Ee, Yabancı oyuncu sayısı biraz daha arttırılacak. Oraya kotalar getiriliyor federasyon tarafından. E, yerli oyuncuyu oynatabilmek için teşvik yapılacak. Örnek veriyorum.
Şükürler olsun, geliyor mu o sistem artık?
Geliyor. <laughs> Biraz daha kulüplerin burada son e, prim para, evet para verilecek.
Genç oyuncuyu oynatırsan teşvik alıyorsun. Süper.
Son yapılan Kulüpler Birliği toplantısında ortak görüş buydu. Federasyona da bu iletildi. E, Adana Demir sonra
Adana Demir çok iyi gidiyor. Yani istatistiklerde çok iyiler. Attıkları gol, bulundukları konum, son beş maçın kazanılması. Yani
dört maçı var. Kazanır mı? Adana Demir.
ben
Kasımpaşa deplasman, sonra Konya ile bitiriyor. Beşiktaş arada da bir tane bay var zaten. üç maçta ne bekliyorsun?
bir, bir daha sayar mısın?
Adana Demir deplasman.
Hı hı.
Bay var. Kasımpaşa deplasman. Son maç Konya içeride.
Ya çok zor ya. Şimdi Adana Demir çok formda. Kasımpaşa, Konya içeride.
Sen...
Galatasaray oynasın.
Tamam. Sonu.
Sen burayı boş ver.
Tamam, sonu yine konuşuruz.
<coughs> Aynen.
Abi ağzına sağlık.
Ben çok teşekkür ederim her şey için.
Program bitti. Görüşürüz. Videonun altına yorum yapmayı, like atmayı unutmayın.